İyi günler sevgili dostlar. Ardahan Çimişay köyünde 2050 rakımda Kasım ayında arılarımıza bakıyoruz. Dışarıdaki sıcaklık 14-15 derece. Bu arımızın stoğu az olduğu için kek koymuşum 15 gün önce ama pek böyle yiyememiş. Tekrar bir stok kontrolü yapacağım çünkü dışarıda kek beslemesi yapıyordum ben. Bir de buna şey vermiştim. Yedek çıta vermiştim, ballı çıta. Boşalan çıtalarını çıkaracağım. Bunda açık bal var. Çok az açık bal var bu çıtada. Buraya koymuş yani biraz bal. Şuna bir bakalım. Bu da boş denecek kadar açık bal koymuş. Bunlar bozulacak tahmin ediyorum kışın ama bakalım yine sevgili dostlar. Olmadı onu da dışarı alayım. Bunda da çok ciddi anlamda bal yok. Dışarıda az miktarda bal var aramızda. Bunda da çok az miktarda bal var. Kıtlık çekiyor dediğim bal arımız buydu. Buralara kekten herhalde indirmiş biraz ama yeterli değil sevgili dostlar. Bu arımız müdahale etmedik. Diğer arılarla aynı şekilde aynı yerdeydi ama bu bal getiremedi bu. Mevcudunda çok artırdı desek o da yok. Yani bilemiyorum. Kışı atlatacak mevcudu var ancak arının stoğu az. Şu iki çıtayı verdim ben buna. Şu an çıkaracağım çıtayı verdim. Burada güzel 1,5 kiloya yakın bal var. Arı buna taşınmış. Sevgili dostlar, arı buna taşınmış. Evet. Mevcudu da dağınık. Bu iki çıtayı verdik ama hepsine açık bal koymuş azar azar. Kış hazırlığını becerememiş aslında, benim söyleyeceğim size o. Kış hazırlığını hiç becerememiş bu arımız. Yani ne yaptığını ben de bilmiyorum ama Bir tanesi de böyle psikopatın bir tanesi de gelmiş. Evet sevgili dostlar, yani bu iki çıtayı verdik. İyi yapmışız ama kendi çıtalarında hiçbir şey yok bu arının. Ben böyle başarısız arılarla çalışmak istemiyorum aslında ama bilemiyorum nasıl yapacağız. Hani konuştuğumuz arkadaşlar arıya bir şans daha vermek gerektiğini söylüyor. Bir şans daha vermemiz gerektiğini söylüyor. Bunu ben bir şans daha verelim arımıza sevgili dostlar. Başarısız arılarla çalışmak istemiyorum. Arı ıslahını da beceremedik. Kendimiz de yönetemedik. Başkasının yönettiği analardan da anlayamadık, çözemedik olayı. Güzel analarım var ama ben onları ilerleyen mevsimlerde satmak durumunda kalıyorum. Müşteri geliyor, onu beğeniyor, alıyor gidiyor. Ben de bir şey diyemiyorum. Dolayısıyla o ırkın devamını sağlayamamış oluyoruz. Ondan sonra tekrar tekrar aynı şeyleri yapıyoruz. Şurada naylonumu alayım, siz de kamerayla beraber gezmiş olun. Bu arımızın durumu da böyle. Kritik durumu yani sevgili dostlar, bu arının durumu kritik yani. Ben şeyi dışarıda atlatırım da diyebilir, atlatamayabilir de. Biraz da artık bırakacağım, atlatırsa atlatacak, atlatamazsa da atlatmayacak sevgili dostlar. Arımız yani bu arımızın durumu da böyle. Hepinize bereketli bir yıl diliyorum.